Merhaba. Sizi Thermomix sipariş girişi konusunda yönlendireceğim. Ayın hediyesini tanımlayabilmemiz için e-mail adresinizi danışmanınıza iletmelisiniz. İlk önce danışman eşliğinde Thermomix For Work web sitesine kayıt olmalısınız. Mailinize gelen linki tıklayıp sisteme giriş yapınız. Önce ürünler. Sonra Thermomix T M altı linkini tıklayın. Go to Shop butonuna basın. Ürün sepetinize eklenecektir. Ödeme. Sonra tekrar ödemeyi tıklayın. Kişisel bilgilerinizi, adresinizi, detay adres bilginizi mutlaka giriniz. Thermomix Danışman I D bölümüne T M bin sekiz yüz otuz yazın. Adresi kaydeti tıklayıp ileriye basınız. Teslimat adresi farklı değilse ileri tuşuna basabilirsiniz. Teslimat seçeneğinde ileri tuşuna basarak ödeme bölümüne geçebilirsiniz. Havale ya da E F T yapacaksanız ilk bölümü seçiniz. Ziraat Bankası, Q N B Finans Bank, H S B C ve Halk Bankası taksitli ödemeleri veya çoklu kredi kartı ile ödeme yapmak için mail order ile ödemeyi seçebilirsiniz. Hesap kartı ya da diğer bankalar için tek çekim seçeneğini tıklayın. En alttaki taksit seçenekleri sadece Akbank, Garanti, Yapı Kredi ve İş Bankası kredi kartları ile taksit yapmak içindir. Seçiminizi yapıp ileri tuşuna basınız. Son bölümde bilgilendirme formu kutucuğunu tıklayın ve sipariş ver butonuna basın. Kartla ödemeyi seçtiğinizde banka ekranlarına, diğer ödeme yöntemlerinde sipariş sonlandırma ekranına yönleneceksiniz. Siparişiniz tamamlandığında tarafınıza ayrıntılı e-mail gelecektir. Thermomix ve ayın hediyesi geldiğinde danışmanınızı arayarak cihaz kurulumunu birlikte yapınız, danışmanınızı merak ettiğiniz her konuda arayabilirsiniz. Sevdiklerinize Thermomix'i önermenizi, onlara danışmanınızın numarasını iletmenizi öneririz. Vorwerk Thermomix ailemize hoş geldiniz.